Gençler, bugünkü dersimizde logaritma fonksiyonunun özelliklerini verelim. İlk özelliğimiz şu olsun. Geçen derste verdik ama logaritma a tabanında a. Bunun ikisi birbiriyle aynı olursa sonuç bir olur. Şimdi ln de aynıydı. Ln e vardı. Bunun altında gözükmeyen ne var? E. Ln yani bak e tabanında e. O da ne olacak? bir. Ama bize tabanda e gözükmeyecek. Yani ln e kaç eşit olacak? bir eşit olacak. Bir de logaritma a tabanında ne olursa olsun bura bir olursa sonuç sıfır. Ln bir o da olursa sonuç ne olmak zorunda gençlik? sıfır olmak zorundadır. Tamam mı? Şimdi bu özellikler doğrultusunda sorumuzu çözelim. X eşittir logaritma üç tabanında üç. Aynı olunca sonuç bir. E, logaritmanın altında hiçbir sayı yoksa bu ondu. Logaritma on tabanında on aynı gene bir. E, logaritma dört tabanında bir. Burada biri gördükten sonra sonucumuz ne olacak? sıfır. O zaman işlemin sonucu kaç olacak gençlik? iki olacak. Geldik ikinci özelliğimize gençlik. Şimdi burada da şöyle bir özelliğimiz var. Mesela logaritma a üzeri m, b üzeri n diyelim. Tamam mı? Bunun da üstü var, bunun da üstü var. Bak bu üstleri alıp birbirine bölüp n bölü m eşittir logaritma a tabanında b yazabiliriz. Mesela logaritma sekiz tabanında on altı diyelim. sekiz ne? Logaritma ikinin küpü. on altı ne? iki üzeri dört. E bunun üstünde dört var. Bunun üstünde üç var. dördü üçe bölüp başa yazabiliriz. Geriye ne kaldı? Logaritma iki tabanındaki. Zaten şunlar aynı olunca sonuç bir oluyordu. O zaman sonucumuz ne olur? dört bölü üç olur. Tersi de doğrudur. Mesela iki logaritma üç diyelim. Bu iki de ne yapar? Bunun başına geçer, yukarısına geçer. Logaritma üçün karesi. O da logaritma dokuz eder. Tamam mı gençlik? Şimdi bakalım. İlk sorumuza logaritma beş tabanında yirmi beş. Logaritma beş tabanında yirmi beş, beşin karesi. Eksi logaritma yirmi yedi. yirmi yedi üçün küpü. Burada da üç var. Şurada gözükmeyen beş üzeri bir. Buraya da bir diyelim. ikiyi bire böldüm. Başa attım iki. Logaritma beş tabanında beş. biri üçe böldüm. bir bölü üç. Logaritma üç tabanında üç. Logaritma beş tabanında beş bir. Logaritma üç tabanında üç de bir. O zaman elimde iki eksi bir bölü üç kaldı. iki kere üç altı. bir çıkartırsam beş bölü üç olur. İlk sorumuza geçelim. Buradaki. Aşağıdaki ifadelerde verilen x değerlerini bulalım. Logaritma altı tabanında altı aynı olduğu için buranın sonucu bir. Bunun gözükmeyen altında on var. Logaritma on tabanında on aynı olduğu için bir. bir ile biri toplarsak sonucumuz ne olur gençlik? iki. Diğer sorumuz logaritma kök üç tabanında kök üç aynı olduğu için sonuç bir. Logaritma bir. Eğer logaritma biri gördüğü anda sonuç ne olacak? sıfır. dört çarpı sıfır. O zaman bir artı sıfırdan sonucumuz ne olur gençlik? bir olur. Diğer sorumuz. Ln'in altında gözükmeyen bir e vardı. Ln e tabanında e aynı olduğu için bura bir. O zaman dört çarpı bir. Logaritma kök üç tabanında bir. biri gördüğümüz anda artık o logaritmanın şu değeri ne olmak zorunda? sıfır. O zaman dört eksi sıfırdan cevabımız ne olur gençlik? dört olur.
Diğer sorumuz. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Logaritma iki tabanında otuz iki. Logaritma iki tabanında otuz iki, ikinin beşinci kuvveti. O zaman şurada da birinci kuvvet var ama yazdık. Logaritma dört on altı. on altıyı da dördün karesi yazayım. Ln e kare. E tabanında e kare. Bakın beşi bire böldüm. Başa attım. beş logaritma iki tabanında iki. ikiyi şunun üzerinde bir var. Gözükmüyor ama iki bölü bir logaritma dört tabanında dört. iki, bu ikiyi aslında buraya bölmeden bile başa geçirebiliriz. iki ln e tabanında e. Bunlar aynı. Burası bir, beş. Logaritma dört tabanında dört aynı. O zaman sonuç iki. Ln e tabanında e bir olduğu için iki. O zaman şu ikiler gider. Cevabımız ne olur gençlik? beş olur. Diğer sorumuz. Logaritma yüz. Aslında onun altında gözükmeyen bir on var. onun karesi. Logaritma dört, ikinin karesi. Burada iki var. iki üzeri bir yazarım. Logaritma yüz, bir bölü yüz, on. Tabanı on. bir bölü yüzü de on üzeri eksi iki yazdım. Bakın ikiyi şuradaki bire bölmeni, bir varsa bu bire bölmenize gerek yok. Bu ikiyi başa atabilirim. iki logaritma on tabanında on. biri ikiye böldüm. bir bölü iki logaritma iki tabanında iki. Şunları böldüm. Artı eksi ikiyi başa attım. Eksi iki logaritma on tabanında on. E, logaritma on tabanında on bir. iki çarpı bir iki. Logaritma iki tabanında iki bir. Eksi bir bölü iki. Logaritma on tabanında on bir. Önünde de eksi iki var. Şu iki eksi ikiyi götürür. Cevabımız ne olmak zorunda gençlik? Eksi bir bölü iki olmak zorundadır. Diğer sorumuz. Logaritma sıfır virgül sıfır bir tabanında on. Logaritma sekiz tabanında iki. Logaritma dokuz tabanında üç. Biz sıfır virgül sıfır biri on üzeri eksi iki diye yazabiliriz. Burada da on var. on üzeri bir. Logaritma sekizi ikinin küpü. Şu iki var. iki üzeri bir diye yazabiliriz. Logaritma dokuzu üçün karesi diye yazabiliriz. Şu da üç üzeri bir. bir bölü eksi iki yani eksi bir bölü iki. Logaritma on tabanında on. Eksi bir bölü üç. Logaritma iki tabanında iki. Eksi bir bölü iki logaritma üç tabanında üç. E bu bir. E bu da bir. Bu da bir. Elimde eksi bir bölü iki, eksi bir bölü üç, bir de eksi bir bölü iki kaldı mı? Eksi bir bölü iki ile eksi bir bölü ikiyi topladım. Eksi bir eksi bir bölü üç. üç ile eksi biri çarptım. Eksi üç. Eksi bir ile topladım. Eksi dört bölü üç olur. Diğer sorumuz. Logaritma kök altı tabanında altı, logaritma beş tabanında beş üzeri eksi bir, logaritma sıfır iki tabanında beş. Şuradaki uyarlamaları bir yapalım. Kök altı demek ne demek? Burada bir, burada iki olduğu için ben bunu altı üzeri bir bölü iki yazarım. sıfır virgül iki var sorumuzda. iki bölü on. Ben onu bir bölü beş yazarım. Onu da en son haliyle beş üzeri eksi bir yazabilirim. Logaritma kök altı gördüğüm yere altı üzeri bir bölü iki.
Yukarıda altı var, üzerinde bir. Logaritma beş tabanında beş üzeri eksi bir. Logaritma sıfır iki gördüğüm yere beş üzeri eksi bir, beş üzeri bir. biri bir bölü ikiye bölersem iki. Logaritma altı tabanında altı. Eksi biri başa aldım. Bir de önünde eksi var. Artı logaritma beş tabanında beş. biri eksi bire böldüm. Eksi logaritma beş tabanında beş. Bura bir. Burada bir. Burada bir. iki ile biri çarptım iki. Bura bir. Burada bir. Şunlar da birbirini götürürse sonucumuz ne olur gençlik? iki olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.